Bu bana benim Pınar Altı haberimi hatırlattı açıkçası. <laughs> Ne çöp yansın ne şiş demiş ya Mazhar Bey. Hani yarın öbür gün buraya gelirsiniz, biz sizin kapınıza tekme atarak içeri girmem gerekir. Yine yani aramızı çok da bozmayalım hani.
Bir de sonra aşağıya da şey yazmıştı. Ben dün okudum. Yani Mick Jagger kim? Ben Iggy Pop'un kulisine tekme atıp girmiş adamım. Gelsin buraya Mick Jagger, onu da gösteririm falan gibi bir evde bir şeyi var.
Bartu.
Butu büyük harfle yazması en iyi şey metindeki.
Bence en iyi şey metindeki. Orada Rolling Stones but biliyorsun diyerek gönülleri yine almayı bilmiş Bartu.
<laughs> Bu haber galiba bitti ya.
Bartu bir haberin daha sonuna geldi. Peki bambaşka bir habere başlayalım.
Heh, ben Burak Altındağ'dan çaldığım haberi buldum ya. TÜBİTAK uzmanı Pentagon'un UFO görüntülerini yorumladı. UFO ama uzaylı değil. Hangisi TÜBİTAK?
Bartu hangi ihtimalin kapısı kapanmış, hangisinin açılmış inan ki anlamadım.
Ne demek istedim bir daha söyle.
Yani hangisi var hangisi yok? Yani ikisini ayıran şey nedir? TÜBİTAK'ın bu konuda bir fikri var mı?
Ya TÜBİTAK, ben öncelikle TÜBİTAK hangisi? Alttaki mi üstteki mi TÜBİTAK? Ha?
Bartu yukarıyı işaret ediyorlar.
TÜBİTAK bu diyenler C'ye bassın arkadaşlar. Bence hanımefendi TÜBİTAK olabilir. Ya da şunu bir daha okuyorum.
Bartu
UFO ama uzaylı değilse TÜBİTAK yani bilmiyorum.
neden olmasın? Bartu neden olmasın? Kafaların oldukça karışık olduğu bir konu.
Bak şurada TÜBİTAK olabilir.
<laughs> Orada oval bir cisim bulduğunu görüntülüyorum.
Şurada da bak TÜBİTAK görüyorum. TÜBİTAK.
Bartu açıklamaya dair anladığım tek şey uzaylı ya da UFO'dan herhangi birinin olabileceğini kabul etmiş olması TÜBİTAK'ın.
UFO ama uzaylı değil. Ha, şey diyor yani belki de hani insansız hava aracı var ya bizde. Bu da uzaysız hava aracıdır.
Uzaylı yok diyor, paniğe lüzum yok diyor ama UFO diyor, yani durumlar iyi değil diyor.
Tamam.
Bartu <laughs> her halükarda herkes önlemini alsın, karantinaya devam diyor. Ve diyor ki lütfen yani hiç ortada karıştıracak bir durum yok. Uzaylı yok diyor ortada. UFO var diyor.
Aynen öyle. Ve Saba Tümer de beni çok yakışıklı bulmuş.
Bartu oraya gelmeye çalıştığını görüyorum zaten 1,5 dakikadır.
Evet ya.
<laughs> Bartu ama sen ne zaman yakışıklı değildin ki?
Sabah.
Aa, Bartu kendini beğenemezsin. O zaman ben de filtremi çakarım. Böyle bir noktada mıyız?
<laughs>
Bartu bugün Edis'in de böyle bir storiesini gördüm ama acaba yakın arkadaşlarıma atmıştı. Ups, Aylin de gelmedi.
Ya da yakın arkadaş. Edis gene bazı hanımefendilerin isimlerini yazıyor sadece.
Yine Aylin burada mı Aylin? Hoş geldin Aylin.
Hoş geldin.
Bartu Demom cephesinde sular. Bir bakalım ne olmuyor.
Yani gürül gürül.
Gürültü ne gürül. Bartu açıkçası hepimiz işsiziz bu süreçte. Hepimiz karantinadayız ve işsiziz. Beyanda bulunması için işli ya da işsiz olması gerekmeyen Demet Akalın'dan yine şok açıklamalar. Bartu fellik fellik bir arayış görüntülüyorum karşımda.
Hangi Lerzan Mutlu olayı değil değil mi bu?
Lerzan Mutlu olayına girelim lütfen. O çok komik.
Girelim.
Bartu o kurnadan bu kurnaya çirkef sıçramış diyebilir miyiz? Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar bir hamam kavgasındayız. Bakın çok tatlı.
Kız sen benim doğum günümü kutlamadın. Lerzan Mutlu hanımefendi bu galiba.
Evet Bartu.
Aynen. Çok mutlu olduğu gözükmüyor bu aralar. Lerzan Mutlu da demiş ki sen de benimkini kutlamadın için olabilir mi?
Öyle yapmış Bartu. Sen de benimkini kutlamadığın için olabilir mi?
Please yapmış. Ne diyorsun bu haber hakkında? Doğum günümü kutlamadın.
Bartu çok iyi hayat veriyorsun yine bir haberimize daha.
Teşekkür ederim.
Bartu bir nefes ver be Demet Akalın diyorum öncelikle. <laughs> Yani inanılmaz. Boğazımızda bizim. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya bu yayına gelmemesi tek dileğimiz kendisinin. Zaten şu an ya aynı anda 7 olay takip ettiği için muhtemelen daha henüz bizi bulamamıştır. Kendisinin canlı yayınlarda su içilmesiyle ilgili de bir problemi varmış diye duydum Bartu.
Ha, onu diyordun sen ama onu sonra yayınlamayalım dedik biz seninle.
Yayınlamayalım evet ya. Her konuda da fikrini yayınlayamayız bu hanımefendinin. Canlı yayınlarda su içilmesin demiş çünkü. Yani canlı yayınlarda su içilmesin denmiş. <coughs> Su içmiyoruz hanımefendi. <laughs>
<laughs> Ya işte o falan duyar kasmış. Gündüz vakti Ramazan duyarı kasılmış su içilmesin diye. O da demiş ki biri de cevap vermiş siz de kebap söylemeyin.
Çelik ayna demiş. Saygı isteyen çelik ayna demiş. Biz de saygı istiyoruz.
Çelik aynı demiş. Ama Ramazan'da alışkınız biz buna. Bu yapılır, her Ramazan olur bu. Yani sakız oruç bozar mı hocam kadar klasiktir bu.
Geleneksel bir tavır. Aynen öyle Bartu. Guido'nun orucuna da buradan selam olsun bu arada.
Guido'nun kuş orucuna, bebek orucuna da buradan selam.
Destekliyoruz. Bartu!
Gigi Hadid 20 aylık hamile.
20 aylık ne kadar ediyor ya?
Bartu 20 aylık bayağı ediyor bu arada. 4,5 ay falan. Yine bir gökkuşakları dönüyor ama ben başını kaçırdım. Devam ki! <laughs> Büyük büyük. Bartu.
Bilmediğimiz bir şey mi var ya?
Bartu genel ya artık bu yayının bir parçası oldu. Bir J'dir bu.
Tamam.
Bartu'muz.
Evet.
Biraz da şey demişken, Gigi Hadid demişken, biraz da Metin Ara diyelim mi? Ne alakaysa.
<laughs> Yani diyelim.
Diyelim çünkü sanırım bir süper model bağıntısı kurdum kendi şeyimde, bilinç akışımda Bartu.
Metin Ara ünlü Türk düşünür diyebilir miyiz?
Aynen Bartu.
Ya da ünlü Türkiye'li düşünür diyeyim. Hadi o şeyi de yapayım.
Düşüncelerini maalesef ki ama dile de getiren. O özelliğiyle de hepimizi yasa boğan bir isim.
Evet.
Çok tatlı, kendi küçük tatlı dünyasında hoplayan, zıplayan bir birey kendisi. Günümüzde yine hoppidiliklerine bir yenisini eklemiş ve çok tatlı bir paylaşımda bulunmuş Bartu.
Yani bir daha ben seyretmek istiyorum. Çünkü bunu yani ileride bir canlı yayında yaptığımı görüntülüyorum. Ya buradaki yani ne düşünmemizi istiyor Metin Ara? Ben bunu nasıl yapıyorum? Bakın mı? Yoksa
Bartu açıkçası ben Metin Ara'nın öncelikle düşünmeyi artık bıraktığını görüntülüyorum. Bir sonraki layer'a geçtiğini görüntülüyorum kendisinin. Artık yani düşünce gücüyle hareket etmediğini görüntülüyorum.
Vile de virali olabilir mi bu?
Yani inşallah bir şey viralidir öncelikle. Çünkü yani onun dışında mesela düşün ki Bartu sen
Evet, dinliyorum ben seni.
Maslak'ta bir şeyde atıyorum bir kocaman bir plazada çalışıyorsun. Metin Ara geliyor, seminer yapıyor, seni zıplatıyor, hoplatıyor. Güzel fikirler dolduruyor kafanı. Sonra Metin Ara'yı ben bir takip edeyim ya diyorsun. <laughs> Takip ediyorsun, bu düşüyor bir anda fladına.
Ben bunu yapamayacağım şimdi. Yok, olmaz bu.
Aa Bartu.
Ha, yok yani.
Bartu bir canlı yayın kazası bizim de hakkımız lütfen. Dener misin?
<laughs>
Bartu, açıkçası Metin Bey'e Allah'tan sabır ve yakınlarına sağlık, sıhhat diliyoruz.
Metin Ara'nın
Bu kadar.
<laughs> yani evet.
Ama düşünmediğinizde daha tatlısınız kesinlikle. Keşke hiç bir daha düşünmeseniz siz artık bizim adımıza.
Sanki bitti gibi bir haber ha? Ne diyorsun Melik?
Bartu, benim daha söyleyeceklerim var. Bu Metin Ara konusunda ben <laughs> kendime gelemiyorum. <clears throat> Bartu, Yıldız Tilbe biliyorsunuz ki kaçırıldığı evden canlı yayınlarla hepimize